Merhaba canlarım. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu bir gün dilerim. Bir Emek Hikayesi altmış beş YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Ayrıca bildirim zilini açarak yükleyeceğim şahane güzel videolardan hemen haberdar olun. Canlarım, size sıralı, yapımı çok kolay, güzel bir papatya oya modelinin anlatımıyla geldim. Şöyle ben siyah düz bir yazmanın üzerine kurdum modelimi, yaptım. Birinci sırayı bitirdim. Eşit bir şekilde aralarına yaptım. Şöyle göstereyim sonuna kadar. Şu şekilde. Sizler dilediğiniz yazmanın üzerine dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Hemen anlatımına geçelim. Ee, şöyle ben anlatımına geçerken sizler de bu videonun altına lütfen beğeni ve yorumlarınızı yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Ee, şöyle ben papatyanın beyazını şöyle suni ipek iple yaptım. Oyalı suni ipek iple yaptım. Ee, krem beyaz değil, ortası diyelim. Siz dilerseniz sade beyaz iple de yapabilirsiniz ya da krem iple de yapabilirsiniz. Ee, ortasındaki sarı tohumunu da şöyle bir sarıyla yaptım. Kırıldı ortalık. Şöyle hemen ipimi ayarlıyorum. yirmi iki numaralı tığla yaptım. yirmi bir numaralı tığla da yapabilirsiniz. Ee, no problem. Şöyle hemen Bismillahirrahmanirrahim. Bir zincir çektim. Şu ipi çok bıraktım. Sorun değil. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Hemen şöyle ben şurayı ayarlayayım. Beyazla beyaz bir araya geldi, görünmüyor. Şöyle on iki tane zincir çektim. Hemen ipsiz bir şekilde en baştaki zincir yuvasına girip şöyle bir halka yapıyoruz. Şöyle minik bir halka yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpsiz bir şekilde yuvanın içine girdim.
Şöyle İp almadan tekrar sadece yuvanın içinden aldığım ipi tığımın başındaki, şöyle netleştireyim burayı. Tığımın başındaki ipin içinden ipsiz bir şekilde bak tek seferde geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar yuvanın içine ipsiz bir şekilde girdim. Aldığım ipi hemen tığın başındaki yuvanın içinden tek seferde geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Videomu kısmayacağım. Detaylı bir şekilde anlatacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpsiz bir şekilde yuvanın içine girdim. Aldığım ipi hemen tığın başındaki yuvadan geçiriyorum. Şu şuradaki boş ipi de araya alalım. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle ipi aldım. Dediğim gibi şu ipi de aradan alıp kaybedelim. Şöyle toplam bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar aynı işlemi yaptım. İpsiz bir şekilde aldım. Toplamda altı tane minik yuva yaptım. Şimdi şöyle ipsiz bir şekilde ilk yaptığım yuvanın içine girdim. Aldığım ipi direkt tığın başındaki ipten geçirdim. Ee, şöyle ikincisini tekrar ipsiz bir şekilde yuvanın içine girdim. Bir ip aldım. Tekrar tığımın başına bir ip doladım. Şöyle tek seferde geçirdim. Bir sıkı bir şekilde çekiyoruz zincirimizi. iki, üç, dört tane sıkı zincir çektim. Tığımın ipin başına bir ip doladım. Yuvanın içine girdim. Şöyle boyutta, aynı boyutta hemen hemen çok geçmeyecek şekilde trabzan yaptım. Tekrar tığımın başına bir ip doladım. İkinci trabzan yaptım. Tekrar tığımın başına bir ip doladım. Yuvanın içinde üçüncü trabzanı yaptım. Tekrar toplamda kaç tane oldu? dört tane, toplamda beş tane trabzan yapıyoruz içine. Dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört.
üç, dört tane zincir çektim. Ee, ipsiz bir şekilde hemen yuvanın içine girdim. Şu şekilde aldığım ipi hemen tek seferde geçirdim. Tekrar yanına hemen dibine tekrar ipsiz bir şekilde yuvanın içine girdim. Bir ip aldım. Aldığım ipi tığın başındaki halkanın içinden geçirdim. Böyle. Tekrar ipsiz bir şekilde yan yuvanın içine giriyorum. İp aldım. Aldığım ipi tığın başındaki ip halkanın içinden tek seferde geçirdim. Tekrar ipsiz bir şekilde sıkı bir zincir yapıyorum. Aldığım ipi böyle geçirdim. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane sıkı zincir çektim. Bunu da göstereyim. Eyvah, ortalık karıştı. İpler düştü. Şöyle bunu da göstereyim. Ee, aynı ebatta çektiğimiz zincir ebatında boyutunda trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda içini beş tane trabzanla dolduruyoruz. dört tane zincir, sıkı zincir çektim. İpsiz bir şekilde yuvanın içine girdim. Şöyle aldığım tığın başına bir ip aldım. Hemen tek seferde iki ilmekten geçirdim. Tekrar dibine zincirsiz, ipsiz tığımla girdim. Yuvanın içine bir ip aldım. Aldığım ipi tığın başındaki ilmeğin içinden tek seferde geçirdim. Ve hemen yanındaki yuvanın içine tekrar aynı şekilde ipsiz bir şekilde girdim. Aldığım ipi tığın başındaki ilmekten tek seferde geçirdim. Tekrar bir sıkı bir zincir çekip şöyle dibine bir, iki, üç, dört tane zincir çekip beş tane trabzan dolduruyoruz. Burada anlattığım işlemi bu kalan dört tane yuvanın içine de aynı şekilde yapıyoruz. Ben yapıp dönüyorum. Canlarım, ben şöyle bitirdim. Ee, sarı ipi de ayarladım. Sarı ipimi hemen bir zincir çekip tohumuna başlayalım. Şöyle bir zincir çektim. Sarı ipimi bir tık gerdim. Sizler de çok az bir şekilde gerebilirsiniz. Şöyle hemen şöyle bir yuvanın içine bir zincir çektim. Şöyle bir yuvanın içine girdim.
Şu şekilde sabitledim. Tekrar ipsiz bir şekilde şöyle hemen yanına bir tane daha sık doldurdum ipsiz bir şekilde. Bir zincir çektim. Hemen yan yuvanın içine girdim. Tekrar yan yuvada da aynen böyle ipsiz bir şekilde bir, bu da iki. Şöyle sıkı doldurdum ipsiz bir şekilde. Bir zincir çektim. Hemen yan yuvanın içine girdim. Ee, sizler de yan yuvaların içine girerken iki tane sık ipsiz bir şekilde dolduruyoruz iki defa yan yana. Ee, yan yuvaya geçerken bir zincir çekip geçiyoruz. Olmadı ya. Tığım dolanıyor sürekli ipe. Neyse, şöyle göstereyim. Yapımı kolay ama hani biraz sık olduğu için, biraz da minik olduğu için motifimiz e, anlatırken görmüyorum. Ya kameraya bakacağım ya da oyaya bakacağım. Şöyle. Bu da iki. Bir zincir çektim tekrar. Hemen yan yuvanın içine girip yine aynı işlemi tekrar bir zincir çektim. Hemen yan yuvanın yine bir tane daha yanına sık doldurdum ipsiz. Tekrar bir zincir çektim. Hemen yanındakine girdim. Tekrar bir tane sık doldurdum. Yine bir tane ip aldım. Tekrar bir tane sık doldurdum. Bir zincir çektim. İlk yaptığım şu ipi şöyle iç kısma alalım. İlk yaptığım sık yuvanın içine girip ipi de arada kaybedelim. Şöyle bir tane sık yaptım. Şu ipi alt kısımdan tersten böyle aldım. Dışa doğru dolanmasın. Şu şekilde. Şimdi ip zincir çekmeden, e, ip almadan sıkı bir şekilde hemen yaptığım ilk yuvanın iç üstünden bir tane sık doldurdum. Yine bir tane sık doldurdum.
Burada bir tane atlıyoruz. İkincisine doldurdum. Şöyle. Tekrar hemen yanındakine doldurdum. Bir tane aldım, girdim yuvanın içine tepeye. Bir tane doldurdum. İki tane doldurdum. Bir tane atlayacağım. Tekrar bakın bir atlıyorum. İkincisine, ikinci yuvaya girip tekrar bir tane sıkı sık doldurdum. Hemen yanındakine hemen yanındakine girip bir tane sık doldurdum. Tekrar bir tane sık atlıyorum ikincisine. Şöyle ikinci sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Bir tane yanındakine doldurdum. Bir tane atlıyorum. Tohumunu hızlı hızlı geçmeyeceğim. Çünkü önemli olan kısmı bu. Bir tane atlıyorum. Hemen bakın şöyle atlıyorum dediğim şöyle bir tane yanında sık atlıyorum. Bir tane yanında sık atlıyorum ikincisine. Bakın bu bir, bu ikincisi. Şöyle bir tane atladım tekrar. Şu şekilde ikinci sırada şu şekilde bitti. Şimdi üçüncü sıraya geçelim. Üçüncü sırada bir tane atlıyoruz, bir tane yapıyoruz. Bakın bir tane atladım, bir tane yaptım. Şöyle göstereyim. Bir tanesini yaptım ya. Şunu atlıyorum. Hemen şunun yanındakine. Şuraya girip ip aldım. Tekrar bir sık yaptım. Hemen yanındakini atlıyorum. Onun yanındakine girip yanındaki sık tepeye girip bir tane yapıyorum. Yine onun yanındakini atlıyorum. Bir tane yapıyorum. Yine bir tane sık atlayıp bir tane yapıyorum. Bu şekilde bir tane atlayıp üçüncü sırada da bu şekilde yapıyoruz. Ta ki bitene kadar. Şöyle bir tane yaptım. Bir tane atladım. Şu şekilde tepe oluşuyor ve bitti. Şöyle bir zincir çekip Ben şöyle yapıyorum. Nasıl yaptığımı kolay bir şekilde onu da göstereyim. Ee, ben şu şekilde yapınca hem çabuk bitiyor hem de daha kolay oluyor. Şu kadar bir ip bırakıyorum. Siz dilerseniz hiç bırakmayın. Ben şöyle bırakayım. Göstereyim size nasıl yaptığımı. Şöyle bir ip bırakıyorum. Çünkü bu iki ipi alttan geçir, geçirince biraz dolanacak ya. O yüzden rahat bir şekilde şu şekilde tığın alttan geçirip çektiğim zincir ipi sıkıyorum. Bu şekilde alttan aldım ipimi. Bakın şöyle çekiyorsun. Koparmamak için biraz yumuşak çekin lütfen. Kopmasın ipiniz. Hemen şu ipimi, dediğim gibi bu kadar bıraktığımız ip yeterli. Ee, şurada bir tane ilmek arasına, şöyle beyaz bir ilmek arasına geçirdim. Bakın sarı ipimi aldım. Bir, iki zincir çekip bitirdim. Öne döndüm. Şöyle motifimi güzelce düzeltmek için şu işlemi yapıyorum. Ve motifim hazır. Bu şekilde. Ütüleme işlemini şöyle, dilerseniz şu sarı tohumları yapmadan önce ütüleyin beyaz motifinizi, dilerseniz de tersinden ütüleyin. Ben tersten şu şekilde ütüledim. Ee, kolalama işlemini yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben elimde yaptığım motifleri. Kolaladım. Kolalama işlemini başka bir videoda göstereceğim. Bunlar hazır. Şöyle. Ben şunların ipini koparayım. Canlarım, dediğim gibi kolalamak isterseniz de kolalayın. Ben de şöyle kolaladım. Heh, şöyle. Hazırda yaptığım Hazırda yaptığım e, papatya bu. Bunu yeni yaptığımız. Şimdi nasıl sabitlediğimizi tığ battısını hemen gösterelim. Dediğim gibi ben siyah düz yazmada yaptım, kurdum modelini. Siz dilediğiniz yazmaya desenli ya da desensiz yapabilirsiniz. Ben tığ battısını iki zincir olarak yaptım.
Ben tığ battısını iki zincir olarak yaptım. Dediğim gibi şöyle bir iki zincir çektim. Tığ battısının üzerine kurduğumuz çimi anlatıyorum. Hı, şöyle tığımın üzerine bir defa doladım. Hemen yandaki tığ battının içine girip şöyle trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanın dibine girip içinde hemen bir pıtırcık yaptım. Şöyle dibine ipsiz bir şekilde bir tane sık dolgu yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının içine girerek şöyle aldığım ipi tek seferde tığın başındaki ipten geçiriyorum. Tekrar göstereyim. iki zincir çektim. Yandaki tığ battının içine girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört tane tığ battı yaptım. Tepesinde bir tane pıtırcık yaptım. dört tane zincirle hemen dibine pıtırcığın ipsiz bir şekilde sık dolgu yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Ee, aynı yuvaya değil hemen yandaki yuvanın içine girip ipsiz bir şekilde aldığım ipi tek seferde tığın başındaki ipten geçirerek şöyle bir çim yaptım. Siz dilediğiniz alt tabanını dilediğiniz farklı çimlerle de yapabilirsiniz. Ama ben böyle e, hem yapımı kolay hem de sıralı güzel bir papatya modeli yapmak istedim. Araya kaç tane pıtırcık, şöyle çim pıtırcığını yapıyoruz. Ben dokuz tane eşit bir şekilde dokuz tane yaptım. Sadece köşeye, köşeler denk gelsin diye şu köşede yedi tane yapmışım. altı yedi tane. Ama şu aralar hepsi dokuz. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kaldı. Ben dokuzu tamamlayıp dönüyorum. Canlarım, ben dokuz tane sıralı pıtırcık yaptım. T, e, alt tabanına şöyle bir tane zincir ya da iki tane sıkı olduğu için iki tane zincir çektim. Şöyle hemen yanındaki tığ battıya battım. Böyle bir zemin hazırladım. E, zincir falan çekmiyorum. Pardon, açıldı. Şöyle zincir falan çekmiyorum. Hemen papatyamı şöyle papatyayı alıp tersten, ay dolanma lütfen. Şöyle hemen şu net görünsün. Pardon. Şöyle. Heh. Yok, net değil ya. Ben şunu netleştireyim. Tamam. Ee, şöyle arkadan şöyle iki ilmeğin arasına e, beyaz ya da sarının arasına girip işlem yapabilirsiniz. Ben şu iki beyazın arasına beyaz ve sarıyı da alabilirim.
Şöyle beyaz ve sarı ipin arasına girip şöyle bir ilmek alacağım. Aldığım ilmeği tığın başına dolandı. Tek seferde şöyle geçireceğim. Böyle sıkı olsun. Bir zincir çekeceğim. Çektim, pardon, çekeceğim. Çektim, bir zincir çektim. Hemen tığ battının, bakın şöyle tığ battının aynı yuvaya tığ battının içine girip şu şekilde tekrar sabitledim. Bir iki zincir çektim arada. Tığ battının hemen yanındaki yuvanın içine girdim. Şöyle bir sabitledim. Ee, öbür tarafı da birleştirmek için şöyle bir, iki, üç şu ortada araya tam ortalama olacak şekilde şu sarıyla beyaz ilmeğin arasına ya da sadece beyaz ilmeğin arasına gireceğim. İlmek alacağım oradan. Ben biraz sıkı yaptığım için şöyle biraz ilmekler sıkı oluyor. Ben de aldım. Şöyle bir tane zincir çektim dediğim gibi. Hemen yuvanın içine girip o zinciri de sabitledim. İki zincir çektim. Hemen yanına böyle sıkı bir işlem yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle arkadan şöyle. Tekrar hemen yanına dibine iki zincir çektim. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tepesine ipsiz bir şekilde bir pıtırcık yaptım. Pıtırcığın altına ipsiz bir şekilde ip alıp bir sık dolgu yaptım. iki zincir çektim. Hemen dibine değil yanındaki trabzanın içine ipsiz bir şekilde girip sabitledim. Şu şekilde. Dediğim gibi araya dokuz tane e, ara sık pıtırcıklardan, tığ battılardan yapabilirsiniz. Canlarım, modelimiz şu, anlatımı bu. Ütülediğiniz zaman da şu araları ütüleyebilirsiniz tersten.
Düzden de e, çok fazla papatyaları ezmemek adına güzel ütüleyelim. Şöyle şu papatyaları ben beyaz e, sarı yaptım ya, hani papatya renginde. Dilerseniz renkli iplerle de yapabilirsiniz. E, benim bir tane renkli yazmam var. Ona renkli yapmayı düşünüyorum. Onu da Instagram sayfasından gösteririm. Kolalama işlemini de dediğim gibi başka bir videoda göstereceğim. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı bu videonun altına yapın. Şimdiden teşekkür ederim. Yapanlar arkadaşlara da kolay gelsin. Hoşça kalın.